Yaşamın işi ölümü inşa etmektir der Montaigne. Belirsizlik etiğine Simone de Beauvoir bu cümlelerle başlar. Biz de bu hafta Simone de Beauvoir'ı, güzel insanı yönetim kuruluna davet ederken Zeynep Direk'in referansıyla bir açılış yapmış olduk. Herkes yaşamı nasıl inşa ederim diye bakarken Simone de Beauvoir bizi bambaşka bir diğer taraftan bir bakış açısına davet eder ve kendini bir yazar olarak tanımlar, bir filozof olduğunu kabul etmez. Fakat yaşamını felsefesinin bir yansıması olarak gördüğünü söyler. Bununla birlikte akademik çevrelerden de bakıldığında hem varoluşçulukla ilgili kavramları farklı disiplinlerle bir araya getirmesi, hem feminist düşüncede kaldırdığı bayrak, çığır açan bakış açısıyla her zaman onu bir filozof olarak kabul ederler, öyle anlatırlar. Önce yine yaşam hikayesine kısaca bakalım diyeceğim. Sonra düşünceleri neler, nasıl şekillenmiş, biraz oralarda 101 tadında dolanıp ve yönetim kurulunda bu kadar çok kapsayıcılığı, çeşitliliği konuşurken bizle birlikte masaya oturduğunda neler sorardı diye devam etmek üzere. 1908 yılında Paris'teyiz. Simone de Beauvoir ateist bir baba ve çok Katolik bir annenin çocuğu olarak dünyaya gelir. Aile fertlerinin, yani annesiyle babasının arasındaki bu görüş farklılıkları günün sonunda onun radikal bir entelektüel olarak o gelişim sürecini destekleyecektir. Önce bir Katolik okuluna devam eder, rahibe olmak üzere. Fakat 14 yaşına geldiğinde ateist olduğunu açıklar. Sonrasında felsefe eğitimine devam eder. Leibniz'le ilgili yazdığı tezle birlikte mezun olur ve öğretmenlik sınavına girdiğinde de Sartre'la birlikte aynı dönemde aynı sınava girerler ve Sartre'dan daha yüksek not alarak öğretmenlik yapmaya başlar. Simone de Beauvoir'la ilgili böyle birkaç cümle kurmaya çalıştığımızda bir şekilde kapımız Jean-Paul Sartre'a geliyor. Aynı ağırlığı, yani Sartre'dan bahsederken ne kadar Simone de Beauvoir'ı cümle içinde kullanıyoruz, burası hala bir soru işareti. Tabii ki hayatında hem duygusal olarak hem de entelektüel olarak çok merkezinde yer alan bir isim Sartre. Ama bununla birlikte onu sürekli desteklediğini de söylememiz maalesef çok mümkün değil. Sartre'a göre Simone de Beauvoir kendisini daha çok bir yazar, denemeler üzerinde çalışan bir isim olarak konumlandırmalı. Ve bunu da Simone de Beauvoir satın alır ve Sartre'ın felsefesini çok olağanüstü bulurken kendisine hiçbir zaman bir filozof demez, daha çok yazar olarak görmeyi tercih eder.
Paris kafelerinde Albert Camus ile Ponty ile birlikte o fikir uçuşturdukları, felsefe yaptıkları dönemin sonrasında da Simone de Beauvoir'ı 1948 yılında Belirsizliğin Etiği ve 1949 yılında da o meşhur Vatikan'ın sonrasında pornografik bulduğu için yasaklayacağı ikinci cinsiyetiyle buluruz. Edebiyat ve yazar lensiyle de baktığımızda Mandarinler, Kadınlığımın Hikayesi, Uzun Yürüyüşler, Yıkılmış Kadın ve Sartre'ın son dönemlerini anlattığı Veda Töreni ve denemeleriyle de Simone de Beauvoir'dan bahsedebiliriz. Bununla birlikte Simone de Beauvoir'ı yine Cezayir karşıtı, Vietnam karşıtı eylemlerde sıklıkla görürüz ön saflarda. Yine magazinsel bir not ekleyerek izninizle devam edelim. Jean-Paul Sartre kendisine evlenme teklif eder ve Simone de Beauvoir bu teklifini reddeder. Yine Sartre'ın önerisiyle açık bir ilişki yaşadıklarını biliriz. Bununla birlikte Simone de Beauvoir'ın farklı sevgilileri de olur. Bunun içinde bir cinsiyet ayrımına da çok çarpmadığını son not olarak ekleyebiliriz. 1986 yılında hayata veda eden, Paris'te veda eden Simone de Beauvoir, Sartre'ın yanına gömülmüştür ve iki felsefi aşık ebedi istirahatlerinde birliktedirler. Şimdi belirsizlik etiğinden başlayarak ikinci cinsiyete doğru yavaş yavaş ilerlemeyi deneyelim. Jean-Paul Sartre ne demişti? Bu dünyaya fırlatıldık ve sonsuz seçeneğimiz var, kendi yaşamımızı tasarlamaya dair bir özgürlüğümüz var demişti. Simone de Beauvoir onun bu cümlelerini alır, buradan devam edecektir. Ama aslında biraz da eleştirerek tam bu noktada yaklaşır. Yani özgürlük tanımı yapmak istediğimiz her neyse onun gücünü kendimizde bulmamızdan öte, açık bir geleceğe doğru kendimizi nasıl aşabildiğimizle ilgilidirler. Yani yaşam bizi nerelerde sınıyorsa orası özgürlüğümüzün önünü açacak aslında bir fırsattır der. Eğer adaletle ilgili bir derdimiz varsa, eğer eşitlikle ilgili bir derdimiz varsa, yoksullukla ilgili bir derdimiz varsa, özgürlüğümüzü daha da çok ortaya çıkartmak, kendimizi, kendi sınırlarımızı test edeceğimiz yerin buraları olduğunu söyler ve bunu yaparken de bizi bir değerler hiyerarşisiyle sınırlandırmaz. Yani içinde bulunduğumuz ortama göre, diğerlerinin konumuna göre hangi değeri nasıl seçeceğimiz değişebilir.
Ve bunu yaparken aşkın bir yerlere, kendimizin dışında bir yerlere sorumluluk vermek yerine diğerlerinin de sorumluluğunu üstümüze alarak ben diğerleri için neler yapıyorum sorusunu biraz daha yüksek sesle sorar. Çünkü bilir ki herkes özgür olmadan, herkes iyi olmadan biz de iyi olmayacağız. Onun kelimeleriyle devam etmeye çalışayım. Biraz böyle Hegel'in o diyalektiğinden köle efendi notlarından hareketle şöyle der Simone de Beauvoir. Kadın işte böyle yetiştirilir ama hiçbir zaman varoluşunu kendisinin üstlenmesi gerektiği öğretilmez. O da kendini kolayca başkalarının korumasına, sevgisine, yardımına, yönlendirmesine güvenmeye teslim eder. Hiçbir şey yapmadan varlığını gerçekleştirme umudunun büyüsüne teslim olur. Sonrasında da kurtuluş için göstereceği adres kadının karnı olur. Yani beynin dediği, ondan beklenenler, toplumun dediklerine karşı çıkarak bir anlamda kendi özgürlüğünü, diğerlerinin özgürlüğünü nasıl sahiplenebildiğinin sorumluluğunu alması gerektiğini söyler. Vatikan'ın karşı çıktığı yerlerde biraz buraları. Şimdi o Homo Faber'e doğru biraz sizi davet etmek isteyeceğim. Çünkü tarihi de okuduğumuzda ne oldu da kadının rolü o anaerkil toplumdan bir şekilde çok daha uyum gösteren, bakım veren bir yere doğru evrildi. Onu anlamaya çalışalım İkinci Cinsiyet'in satırları arasında dolanmak üzere. Tam burada avcı ve toplayıcı hikayelerine geliyoruz. Şimdi önce kronolojik sırayla da paralel olması adına avcı kısmından başlayalım. Kadınlar ne yapıyordu o dönemde? Aynen erkeklerin yaptığı gibi at üzerinde koşabiliyorlardı, ok atıyorlardı, avlanıyorlardı. Hatta Amazon kadınlarının daha iyi ok atabilmek için bir memelerini kestiklerini de biliyoruz. Sonrasında toplayıcı toplumlara doğru böyle bir geçiş olduğunda bu kez hani oradaki insan gruplarının daha çok iş gücüne, insana ihtiyaçları var ve burada da kritik rol kadınlarda. Çünkü kadınlar doğum yapıyor ama nasıl yapıyor burası da biraz muamma. Erkeğin oradaki rolü çok fazla bilinmiyor ve sonuç olarak da bu toplum içerisinde kadınların biraz daha saygı gördüğü, daha özel bir mertebeye doğru gelmesini sağlıyor. Çünkü acı eşikleri yüksek, doğum yapabiliyorlar, daha gizemliler, doğaya yakınlar ve o anaerkil toplumun, kadının daha çok saygı gördüğü, önde durduğu toplumun temelleri bu dönemde atılıyor. Ta ki erkeklerin teknolojiyi, aletleri keşfedebilmesine kadar.
Erkekler aletleri keşfettikçe, doğaya hükmettiklerini gördükçe, daha verimli zamanlarını değerlendirebildiklerini, avlayabildiklerini ya da toplayıcılıktan daha fazla prim yapabildiklerini gördükçe kadınlara da hükmedebileceklerine yönelik bir kanaat geliştirdiler. Ve erkekler dış dünyada bu mücadeleyi verirken kadınlara biçtikleri rolse evde kalmaları olur. Hem doğaya hükmeden hem kendi çevrelerinde kadınlara hükmeden bir erkek figürüyle karşılaşmaya başlarız bu noktada. Kadınlar için de aslında bir teklif bu noktada. Yani güvendesin, tehlikeler yok, dışarıda değilsin. Temel olarak bir dolu ihtiyacını karşılama sorumluluğunu verdiğin bir erkek var ve bunun yanıtı olarak da sen kendine biçilen rolü oynayacaksın. Birçok kadının da hani pakete dair estetik ve diğer notlarla birlikte isteyerek kendi özgürlükleriyle aldıkları bir karara doğru gelebiliyoruz. Bugün birçok toplumda ya da toplumsal cinsiyet olarak konuştuğumuz notlarda tam olarak çarptığımız yer burası. Yani Simone de Beauvoir'ın kadın doğulmaz, kadın olunur dediğinde burada biyolojik olarak hiçbir yere çarpmadığımızı söylüyor. Bu ne demek? Simone de Beauvoir'ca devam edersek yaratılış olarak kız çocuklarının mutfak aletleriyle oynamaya, pembe giyinmeye dair bir eğilimleri yok. Erkek çocuklarında silahla oynamaya ya da mavi giyinmeye dair bir eğilimlerinin olmadığı gibi. Tüm bunlar bize içinde bulunduğumuz toplum tarafından dayatılan notlar. Bunu seçip seçmemekse bizim kararımız ve sadece bizim kararımız değil aslında, toplumdaki diğerlerinin de kararı. Eğer ben daha özgür olmak istiyorsam herkesin özgürleşebildiği bir toplumda bunu yapabilirim. Bugün sıklıkla cümle içinde kullandığımız hepimiz iyi olmadan hiçbirimiz iyi olmayacağız cümlesi de tam olarak buraya çıkıyor. Evet, hani biraz soru işaretlerimiz kalmış olabilir, katıldığımız yerler, katılmadığımız yerler olabilir ama o gücüyle ve zerafetiyle Simone de Beauvoir'ı yönetim kuruluna davet ediyoruz. Beni en çok heyecanlandıran yer aslında burası. Yani bir güç dediğimizde bunun her zaman çok maskülen bir güç olması gerekmiyor. Ya da zerafet dediğimizde çok feminen kısmı öne çıkartmamız gerekmiyor. O ikisi bir arada olabilir ve bunu kendi otantik halimizle de yapabiliriz. Bugün Simone de Beauvoir bunun en güzel örneklerinden bir tanesi sanırım.
Bu dönemde sektörden bağımsız kurumlara baktığımızda hep birlikte çeşitlilik ve kapsayıcılığı sıklıkla konuşuyoruz. Ya da biraz daha belki sayılara indirgeyerek söylüyoruz. İşte şu kadar kadın yöneticimiz var, yönetim kurulunun yüzde şu kadarı kadın diye. Belki de bütün bunları konuşmaya ihtiyacımız olmadığı dönemde gerçekten o eşitliği ya da en sağlıklı ortamı sağlamış olacağız. Yani eğer birine erkek yönetici demiyorsak niye kadın yönetici diyoruz? Ya da çalışan baba demediğimiz bir yerde çalışan anne dememiz ne kadar anlamlı? Buraları sorduğumuzda Simone de Beauvoir'dan ilham alabileceğimiz yerlere doğru geliyoruz. Eğer bu haftanın yönetim kurulu ajandasında o çeşitlilik, kadına yer açmak gibi notlar varsa Simone de Beauvoir muhtemelen bize o bıyıklı kadınları biraz hatırlatırdı. Ne demek bu bıyıklı kadınlar? Bu arada hani benim kullandığım bir tabir. Simone de Beauvoir'ın böyle bir tabiri yok bildiğim kadarıyla. Kadın olduğu için herhangi bir pozisyonda terfi ettiğinde, daha üst bir düzeye geldiğinde o pozisyonun gereklilikleri daha çok rakamların peşinde koşmak, daha sert görünmek, daha da erkeksi dediğimiz taraftan yaklaşmak olarak bazen algılanabiliyor. O yüzden kadın yöneticiler görüyoruz. Tamamen kurumsal dünyadan cümle kuruyorum ama bunu yaşamın farklı alanlarına da çok rahat taşıyabiliriz. Evet, kadın ama kendi başarı hikayesini ya da kendi değer vaadini ne kadar çok insanı işten çıkarttığından, ne kadar çok zorlu kararlar alabildiğinden, ne kadar sert olduğundan, ne kadar duygularını yansıtmadan orada o güçlü duruş sergileyebildiğinden, masaya yumruklarını vurabildiğinden anlatıyorsa oralarda aslında çok da o dişil enerjiden söz etmek mümkün değil. Eğer bir kadın, kadın olarak o topuklu ayakkabılarıyla istediği gibi nasıl giyiniyorsa o haliyle, kırmızı rujuyla, kırmızı ojeleriyle oralarda oluyorsa, eğer öyle olmak istiyorsa tabii ki, o zaman ondan söz ediyoruz ve onu o dış görünüşünden, içine girmeye çalıştığı kalıplardan değil, sadece ve sadece düşüncelerinin çeşitliliğinden doğru cümle kurmaya, tartışmaya davet edebiliyorsak. Diğer taraftan da baktığımızda sadece kadın olduğu için terfi alan ve bunun üzerini kapatmak için daha da maskülen, daha da köşeli davranışları tercih eden bir profille karşılaşma riskimiz var. O kadar tehlikeli bir yer ki burası. Ya da o kadın olmasaydı terfi edemeyecekti ve bu yüzden de hakkının yendiğini düşünen erkekler var.
İdeal tabloya gelmek istediğimiz yere baktığımızda bunun hiç konu olmadığı, hiç tartışma için bir farklılık notu olmadığı yerlere gelebilecek miyiz? Fakat hala bunu konuşuyorsak ve daha çok başlarındaysak, işte o cam tavanlar, bir şeyler bir şeyler hala çok cümle içinde geçiyorsa demek ki hala buralarda bir yaramız var ve bunları konuşmamız gerekiyor. Umarım yeni nesilden daha ümitli olanlardanım aslında. İnsanları cinsiyetlerinden doğru hiçbir şekilde değerlendirmeyeceğimiz günler gelecek. Yeni nesil burada çok daha açık görüşlü bizden. Yaşamındaki özgür seçimleri cesurca sahiplenen, arkasında duran, hem zerafetiyle hem o güçlü duruşuyla bize ilham veren Simone de Beauvoir'ı ağırladık. Önümüzdeki hafta da biraz daha Paris civarında olmaya devam edeceğiz. Albert Camus'u ağırlayacağız. Umarım devamında yönetim kurulunda Simone de Beauvoir salondan ayrıldıktan sonra, toplantı odasından ayrıldıktan sonra bize biraz sorular bırakmıştır. Kendi ekiplerimizle eve gittiğimizde üzerinde konuşacak yeni sorularımız olmuştur. Tekrar görüşene kadar felsefeyle kalın, merakla kalın.